Sen bunları ne ara yaptın?
Yaptım işte.
Çok güzel olmuş. Hazine sandığı demek öyle mi?
Hı hı. Oh, benim uykum geldi. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Dişler fırçalı.
Dişler fırçalansın.
Merhaba.
Sen ne bağırıyorsun Mustafa? Heh, benim odamda olsa uyanmazdı.
Ay, ay benim Mehmet Eren'im.
Çekil çekil. Ver onu bana. Ver ver ver. Ah, oy. Öyle sallanmaz o. Sersem edeceksiniz oğlanı.
Mustafa, bir şey diyecek misin artık?
Lan işte uyutacak, ne du yani?
Zaten susmuştun yani.
Ya kızım işte uyutacak. Beşiği buraya da getirip yatıracak. Ulan ne du ya?
Bizim evimizin tavanları da çok yüksek. Yani burası kadar değil ama. Neyse senin boyun uzun zaten.
Lan ne alaka?
Perdeleri asar işe yararsın.
Perde asacağım da işe yarayacağım öyle mi?
Yani.
İyi asarız. Anca ben perde asarım zaten.
Bir haber var mı Şamil?
Yok abi, telefonu da kapalı. Takip edilmemek için kapattı galiba.
Ne yapmaya çalışıyorsun evlat?
Mustafa, Mustafa. Mehmet Eren yok. Oğlum, Vedat, Mustafa kalk.
Ulan ne Vedat'ı ya? Asiye! Ya ana ya.
Ne?
Eren'imi almıştı. Benim çocuğumu benden çaldınız, şimdi ödeşme zamanı dedi. Vedat, o pis ellerini uzattı oğluma. Mustafa, o şerefsiz, o pis ellerini uzatmaz uşağımıza değil mi? Sen izin vermezsin.
Asla.
Nerede şimdi o it? Kayıp hala değil mi?